Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere Demokrasi ve İnsan Hakları dersimizin ikinci dönem ikinci sınav sorularımız cevaplarını yapacağız. Bu dersimiz tüm liselerimizde 9, 10, 11, 12'de seçmeli olarak okutulmaktadır. Yani sınıf aynı, ders aynı, hangi sınıfta okutulduğu okusun aynı dersi görüyorsunuz. Birinci sorumuz, kültürümüzde misafirperverlik, dayanışma, yardımlaşma ile ilgili birer tane atasözü yazınız. Türk milleti yardımseverdir, misafirperverdir. Bununla ilgili de pek çok atasözü ve deyim vardır. Mesela kültürümüzde yer alan misafirperverlikle ilgili şunu yazabiliriz. Misafir 10 kısmetle gelir. Misafir 10 kısmetle gelir. Birini yer. Tamam mı? Birini yer. 9'unu bırakır. Ne kadar güzel. Bereket. Misafir demek bereket demektir. Bunu anlıyoruz. Yine mesela dayanışma ile ilgili dost kara günde belli olur diyebiliriz. Hemen şuraya. Dost kara günde belli olur. Bu da yine dayanışma ile ilgili atalarımızdan güzel bir söz. Yardımlaşma ile ilgili de eskiden ne derlermiş? Komşu komşunun külüne muhtaç. Komşunun külüne muhtaçtır. Günümüzde ise komşu komşunun Wi-Fi'sine muhtaç. İşte tüm bu atasözlerimiz dayanışma ile ilgili, misafirperverlikle ilgili, yardımlaşma ile ilgili bizi güçlü bir toplum yapan değerlerimizdir. Evrensel anlamda da birer üst değerdir. Yani buralarda herhangi bir menfaat, herhangi bir suistimal olmaz. Milletimiz gönülden yardımseverdir, dayanışma sahibidir ve misafirperverliktir. En güzel örnekleri tüm dünyaya göstermektedir. İkinci sorumuz da milli kültür bir millete kimlik kazandıran, diğer milletler arasındaki farkı gösteren, milletin tarihi boyunca oluşturulan maddi ve manevi değerlerin tümüne denir. Bu tanıma göre milli kültürün katkı sağladığı 4 tane öğe yazınız. Milli kültür öncelikle toplumsal birlik ve beraberliği, toplumsal birlik ve beraberliği, başka ortak hedeflere ulaşma bilincini, ortak hedeflere ulaşma bilincini, efendim, toplumsal barış içinde yaşamayı, toplum olarak barış içinde yaşamayı, bir de dördüncü olarak da bireylerin ülke menfaatlerine sahip çıkması. Bireylerin ülke menfaatlerine sahip çıkmalarını sağlar. İşte bunların tamamı nedir? Milli kültürümüzün milletimize kazandırdığı, diğer milletlerle aramızdaki farkı gösteren, milletimizin tarih boyunca oluşturduğu, atalarımızın uyguladığı, bizlere de bıraktığı maddi manevi tüm değerlerdir. Toplumsal birlik, beraberliği, ortak hedeflere ulaşma bilincini, toplumsal olarak barış içinde yaşamamızı, bireylerin, bizlerin ülke menfaatlerine sahip çıkmalarını sağlar milli kültürümüz. Üçüncü sorumuzda insan haklarının özelliklerinden 4 tanesini yazınız. Sınavda diyelim 2 tane çıktı, siz 2 tane yazarsınız. Mesela bireylerin doğuştan sahip olduğu haklardır. Bireylerin doğuştan sahip olduğu haklarıdır. Değil mi? Devredilemez, sonradan kazanılamaz. Dokunulmaz. Efendim, vazgeçilmez. Başka devredilmez haklardır. İki tanesini bu şekilde yazmış olduk. İki tane de aşağı yazalım. Mesela evrensel haklardır. Yani tüm dünyadaki insanların tüm dünyada geçerli olan haklarıdır. Değil mi? Evrensel haklarıdır. Eşitlik ilkesine dayanır. Kanun önünde herkes eşittir. Bunları yazdığımız zaman insan haklarıyla ilgili 4 tane özelliği yazmış oluyoruz. Bireyler buna doğuştan sahip olur. Sonra mahkemeye başvurayım da haklarımı elde edeyim olmaz. Doğduğunuz zaman bu haklara yaşama hakkı, mal edinme hakkı gibi dokunulmazdır, vazgeçilmezdir, devredilmezdir. Ben haklarımı falancaya devrediyorum olmaz. Sen yaşayacaksın. Evrenseldir, tüm dünyada geçerlidir. Eşitlik, herkes kanun önünde eşittir. Zengin, fakir ayrımı olmaz. Dördüncü sorumuz, bireylerin kendisiyle ve toplumla barışık olmasının önemi hakkında bilgi veriniz. Toplumda sevgili arkadaşlar sorunların olmaması işte bireyler öncelikle kendisiyle barışık olmalı. Ardından yaşadığı toplumla barışık olmalı. Kendisiyle barışık olan öz saygısı güçlü bireyler olaylar karşısında ne yapar? Olumlu tavırlar sergiler. Şöyle yazalım. Bireyler kendisiyle barışık ise ne yapacak? Olaylar karşısında efendim olumlu tavırlar sergiler. Aksi olmazlar, inatçı olmazlar yani. Çevrelerine bir barış ortamı oluşturan bireyler topluma iyi birer örnektir. Dolayısıyla çevrelerine barışık olanlar topluma iyi birer örnektir.
Herkes onları severler. Toplum onlara örnek gösterir gibi yazabilirsiniz. İşte bu yüzden her ülkenin kendine özgü bir yaşam şekli vardır, davranış kalıbı vardır, değerler sistemi vardır, algılama biçimleri vardır. İşte bir Türklerle bir Almanlar aynı değildir. Toplumsal barış da bu yaşam şekillerine göre biçimlenir. İşte ülkemizde kendi içsel barışını sağlamış bireylerin sayısı arttıkça ne olacak? Demokratik kurumların daha iyi işler hale gelmesi söz konusu olacaktır. O yüzden diyeceğiz ki toplumsal barış olursa efendim demokratik kurumlar işlevlerini tam olarak yerine getirebilir. Ancak bir yerde baskı varsa, bir yerde şiddet varsa orada demokrasiden söz edilemez. Sevgi, saygı, müsamaha değerlerini benimsemiş bireylerin varlığı da toplumsal barışın devamlılığı, kalıcı açısından önemlidir. Diyeceğiz ki toplumsal barışımızın devamlılığı için bireylerde sevgi, saygı, başka müsamaha, yani hoşgörü, müsamaha olması önemlidir. Zaten bir toplumdaki bireylerde bu duygular çoğaldıysa o toplumda artık kavga, dövüş, gürültü, mahkeme olay olmaz. Ancak bunlar yoksa birbirlerini sevmiyorlar, birbirlerine saygı duymuyorlar, birbirlerine müsamahalı, hoşgörülü davranmıyorlarsa işte o toplumda barış olmaz. Beşinci sorumuza devam edelim. İş yerinde psikolojik baskı yani mobbing ne demektir açıklayarak mobbingin zararlarını söyleyiniz. Şimdi iş yaşamında çalışanlara yönelik uygulanan uzun süreli ve de çoğunlukla fiziksel olmayan şiddet türüne işte mobbing deniliyor. Diyeceğiz ki iş yaşamında herhangi bir fabrikada, devlet dairesinde fark etmez, çalışanlara yönelik uygulanan uzun süreli, yani bir gün değil, 5 gün değil, aylarca, yıllarca sürebiliyor bu. Ve çoğunlukla fiziksel olmayan şiddete mobbing deniyor. Bir tane B ile, tamam mı? Bir iş yerinde çalışıyorsunuz. Oranın patronu, müdürü size aylarca işte baskı yapıyor. Psikolojik baskı yapıyor. İşte bu nedir? Mobbingdir. Mobbing çalışanların meslek açısından başarısını, benlik duygusunu zedeler, iş verimini düşürür. Şöyle diyeceğiz. Zararları Zararları diyelim, iki nokta üst üste tire atalım. Kişinin ya da çalışanların, tamam mı? O iş yerinde çalışanların mesleki açıdan ve mesleki açıdan başarısız kılar. Çünkü adam psikolojik baskı altında nasıl çalışacak, değil mi? Başka benlik duygusunu zedeler. Benlik duygusunu zedeler. İş verimini düşürür. İş verimini düşürür. Tamam, şu şekilde yazdığımız zaman zararları da görülmüş oluyor. Şurada da çalışanlar diye harf hatalarını düzeltelim. Tamam, bu şekilde yazabilirsiniz. Kişinin kendisine yönelik kuşkusunu artırarak kişiyi mesela paranoyak kılabilir. Çalışma hayatında sıklıkla görülebilecek bu tür şiddet olayları toplumdaki huzuru, birliği, beraberliği bozar. Mobbinge maruz kalmış kişiler sosyal destek, yani çevrenin, ailenin, iş arkadaşlarının desteğini alması burada çok önemlidir. Mobbing uygulayan idari personele karşı çıkılmalıdır. Bu konuda yetkililere bilgi verilmelidir. Yani bir üst amirinize, kaymakama ve valiye, kimse artık başvurmak gerekir. Bireyin kendisine yönelik kuşkusunu arttığında paranoya neden olur. Şöyle yazalım. Bireylerde paranoyak davranışlar ortaya çıkabilir. Artık her şeyden şüpheleniyor ya. O yüzden çok kötü bir paranoyak. Şu şekilde düzelttik. Tamam. Bireyin yaşadığı etki sonucu toplumsal birlik, beraberlik bozulur. Toplumsal birlik, beraberlik bozulur. Çünkü üsttekiler alttakilere sürekli baskı yapıyor. Bireyin mesleki açıdan başarısını, kendine güven duygusunu zedeler. Evet, yukarıda yazmıştık zaten. Maruz kalan işçi çalıştığı iş yerine inancını kaybeder. İş yerine olan inancını kaybeder. Yani bu iş yerinden bana hayır gelmez gibi düşünebilir. Mobbing de bu şekilde geçtik 6. sorumuza. Okul içinde ve sosyal yaşamın başka alanlarına görülen şiddet olayları sorunu nasıl çözümlenebilir? Günümüzde şiddet her yerde var. Ailede, mahallede, binada, okulda, iş yerinde, değil mi? İşte nedeni ne olursa olsun öncelikle karşılıklı iletişim yolu denenerek çözüme kavuşturulmalıdır. Sorunlar iletişim yoluyla çözümlenmeye çalışılmalıdır. En azından denenmelidir.
Çözümlenmeye. Tamam mı? Çalışacağız. Önce iletişim. İnsanlar konuşa konuşa anlaşır diyeceğiz. Bu şekilde çözmeye çalışacağız. Yapılan nazik uyarılarla eğer sorun çözülmüyorsa ilgili kişiler konu hakkında doğru bilgilendirilecek. Yine çözüm süreci sağlıklı işlemiyorsa diğer demokratik yöntemler, yani kamuoyu oluşturma, ilgili kurum kuruluşlara başvurma gibi yöntemler. Ardından diyeceğiz ki nazik uyarılarla çözemezsek kişiler konu hakkında doğru bilgilendirilecek. Anlatacaksınız. İki tarafı da çağıracaksınız. İşte şöyleydi, böyleydi. Durumu anlatmaya çalışacaksınız. Şayet burada da çözülmüyorsa son olarak bir üst merciye durum bildirilecek. Kim olabilir bu? Tabii ki burada emniyet olabilir. Efendim işte ilgili kurumlar, belediye başkanı, kaymakamlık, valilik, kimse. Yapıcı ve barışçı yöntemlerin sonuç vermemesi durumunda hak aramak için de hukuki yollara başvuracağız. En sonunda da sorun devam ederse hukuki yollara başvurulmalıdır. Yani mahkemeye başvuracaksınız, tüketici hakem heyetine başvuracaksınız. Yani asla kendiniz halletmeyeceksiniz. Yani benim evde silah vardı, çıkarayım da bunu öldüreyim demeyeceksiniz. Sorunu bilhassa barışçıl yöntemlerle çözmeye çalışmak en güzeli. Temel olarak bir düşünceye, bir hobiye, bir dine, bir spora, bir siyasi görüşe veya bu tip bir olguya saplantılı bir şekilde inanmak ve ateşli bir şekilde o görüşün, davranışın doğruluğunu, üstünlüğünü, geçerliliğini savunmaya ne denir? Evet sevgili arkadaşlar, buna fanatizm denir. Fanatizm. Şimdi burada mesela bir siyasi parti tutabilirsiniz ya da bir takım tutabilirsiniz ya da bir şehri çok sevebilirsiniz, bir hayvanı çok sevebilirsiniz. İlla da benim dediğim, illa da en iyisi bu, illa da ben bundan vazgeçmek demek fanatizmdir. Doğru bir şey değildir. Fanatizm bir düşünceyi, bir hobiyi, bir dini, bir sporu ya da bir siyasi görüşü saplantılı bir şekilde, yani bırakmayacak derecede savunmak, inanmak, onun doğruluğu, geçerliliği için mücadele etmektir. Fanatizm büyük oranda kutuplaşma yaratabilir. Bunun sonucunda ne olacak? Çok büyük zararlar, ölümler, şiddet vakaları yaşanmasına neden olabilir. İnsan yaratılışı gereği kendinden olanı destekler. Fanatizmin ölesiye savunduğu şey için kendinden olmayanı gözden çıkarması olasıdır, değil mi? Ve bu da çok tehlikeli bir boyutlara ulaşabilir.
8. sorumuz, ülkemizin son yıllardaki dünya barışına katkıları hakkında bilgi veriniz. Evet, Türkiye yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi gereğince tüm dünyadaki mazlumların, mağdurların yanında olmaya devam ediyor. Özellikle son yıllarda birçok ülkeye insani yönden yardımlarda bulunuyor ki bazı ülkelerdeki savaşlar için arabuluculuk görevleri yapıyor. Bunların birçoğunda başarılı oluyor. Mesela Suriye, Myanmar, başka Sudan, Nijerya, son yıllarda Rusya, Ukrayna değil mi? Bosna Hersek, Filistin meselelerinde arabulucu ve mazlumların yardımcısı olarak sürekli dünya barışına katkı sunuyor. Evet, içteki barışı sağladıktan sonra Türkiye bu şekilde dıştaki barışı da değişik ülkelerdeki dini, dili, ırkı ne olursa olsun ülkelerdeki mazlumları korumak için elinden geleni yapıyor şeklinde yazabilirsiniz. Dokuzuncu sorumuzda barış ile ilgili 4 tane söz yazınız. Mesela Cicero'nun sözü en kötü barış, en kötü barış, en haklı savaştan daha iyidir. Bunu Cicero demiş. Ne güzel bir söz değil mi? Evet, bu şekilde birinci sözümüzü yazdık. İkinci sözümüz 4 tane yazın demezler sınavda. Savaş ilanlarının gerisinde ekonomik nedenler yatar. Kim diyor bunu da? Proudhon. Okunuşunu yazayım şu şekilde. Proudhon. Bir tane daha yazalım. İnsanoğlu savaşa son vermelidir. İnsanoğlu savaşa son vermelidir. Yoksa savaş insanoğluna son verecektir.
İnsanoğluna son verecektir. Evet, bunu da John Kennedy söylemiş. Evet, bu da gerçekten güzel bir söz. Peki bir tane de şuraya yazalım. Yurtta sulh, cihanda sulh. Evet, Atatürk, Gazi Mustafa Kemal Atatürk de bu güzel sözü söylemiş. 10. sorumuz ve son sorumuz. Kendisiyle barışık bireyin özelliklerinden 4 tanesini yazınız. Yukarıda buna benzer bir sorumuz vardı. Eğer bir insan kendisiyle barışıksa zayıf yönlerinin olduğunun farkına vararak davranabilir. Zayıf yönlerinin olduğunu bilir. Yani her şey tamdır demez. Olaylar karşısında kontrollü davranır. Olaylar karşısında kontrollü davranır. Hemen vurmaya, kırmaya değil mi ki kalkışmaz. Bazı davranışın sonucunda kendini affetmeyi bilir. Affetmeyi bilir yani, tamam mı? Diyelim herhangi bir olay oldu, herhangi bir sorun oldu. Kendisi suçluydu. Kendi kendini affetmeyi bilir. Kendini affetmeyi bilir. 4 tane için bir tane daha herhangi bir olay karşısında gösterdiği tepkinin sonucuna katlanabilir. Verdiği tepkilerin sorumluluğunu alır. Ya keşke böyle davranmasaydım demez. Diyelim bir karar, bir kavga var diyelim. İki kişi kavga ediyor. Bunların arasına girdi diyelim. Yumruğu kendi yedi. Ya tüh girmeseydim demez. Çünkü oradaki kavgayı dövüleni korumak istemiştir. Evet sevgili arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Kanalımızda diğer tüm derslerimizin konu anlatımlarını, sınavlara hazırlık sorularının cevaplarını izleyebilirsiniz. Sizler de videolarımızı beğenerek kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni derste de görüşünceye kadar hepinize tüm sınavlarınızda, derslerinizde başarılar diliyoruz.